Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Herkese merhaba, ben Buse Kaya. Bugün noktalama işaretleri çıkmış soruları konuşacağız. Zor bir konu değil kesinlikle. Önemli kuralları bildikten sonra bol bol soru çözmeniz çok önemli sadece. Çünkü bol soruyla pekişebilecek bir konu. Ve bu arada her bir noktalama işaretleri için ayrı ayrı videolarım var benim. Önce onları izleyip konuyu öğrendikten sonra bu videoyu izlemeniz emin olun daha sağlıklı olacak. Haydi bakalım, ben konuyu çok iyi biliyorum. Konularıma güzelce çalıştım ve şimdi sadece soru çözümü yapmak istiyorum diyen arkadaşlarımla hemen başlayalım. Haydi bakalım, ilk sorumuzla başlayalım. iki bin altı Ö S S sorusu arkadaşlar. Bu parçada ayraçlarla gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisine verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Artık var olmayan şeyleri büyük bir özlemle kim bilir kaç kez anmışızdır. Kimi zaman yalnızca geçmişte kalan şeylerin değerini anlayabiliyormuşuz gibi geliyor bana. Şimdi kim bilir kaç kez anmışızdır. Nokta koyalım çünkü sonrasında büyük harfle başlayacağız arkadaşlar. Nokta. Ee, değerini anlayabiliyormuşuz gibi geliyor bana. Yine nokta. Kültürümüzün ayrılmaz ögeleri, yanlış yazılmış değil mi? Burada bir yazım yanlışı da var. Öğeleri değil, ögeleri gün geçtikçe yok olmaya yüz tutuyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, o gün geçtikçe yok olmaya yüz tutan şeyler ne? Bakın sonrasında açıklama yapıyor. O unutulan şeyleri, o yok olan şeylerin neler olduğunu açıklıyor. Neymiş onlar? Tarihsel yapılar, müziğimiz, bize özgü yemekler. E o zaman burada örnek niteliğinde bir açıklama varsa, yok olan şeyleri açıklıyorsa biz buraya ne koyarız? İki nokta koyarız. Ve sonrasında açıklamamız örnek olduğu için ve sürekli örnek sıraladığı için, tam bir cümle niteliği taşımadığı için küçük harfle başlarız. Ve örnekleri sıraladıktan sonra yüklem var mı? Cümle bitmiş mi? Hayır. Tarihsel yapılar, müziğimiz, bize özgü yemekler dedikten sonra üç nokta koymam gerekiyor. Özgü yemekler var demiyor çünkü. Eskiden bilinen birçok olağanüstü yiyecek de unutuluyor artık. Hem de bir daha hiç yenmemek, tadılmamak üzere. Bakın burada bir sıralı cümle var. Birinci cümle burası. Ve kendi içinde hiç virgül yok ama ikinci cümlenin içinde virgül var arkadaşlar. Hem de bir daha hiç yenmemek, tadılmamak üzere. Kural neydi? Cümlelerden birinde bir virgül varsa bile, ikisinde de olabilir, bir tanesinde de olabilir. Fark etmez. Bu iki cümleyi, bu sıralı cümleyi neyle ayırırız? Noktalı virgülle ayırırız. Dolayısıyla cevap Bursa olacak. Hemen hemen ilk yazar ilk romanında çocukluğunu, gençliğini, bakın eş görevli sözcükleri ayırmıyor mu? Yani bir sıralama yapmıyor mu? Evet. Çocukluğunu, gençliğini ve o dönemlerde yaşadığı yerleri anlatır. Dolayısıyla buradaki kullanım doğru.
Gezip gördüğü yerler, alışveriş yaptığı dükkanlar, bakın yine bir sıralama söz konusu. Gittiği sinemalar romanlarındaki mekanlardır. Kendimden örnek vereyim. Şimdi iki numaralı yer. Kendimden örnek vereyim. İki noktayı koydum. Bu da doğru çünkü açıklama yapacak şimdi. Neymiş o bakalım örnekleyeceği şey. İlk romanımı yazdığımda yirmi yaşındaydım. Roman kahramanlarımın neredeyse tümü sokağımızın insanlarıydı. Şimdi arkadaşlar üç numaraya bir bakın. Buraya neden noktalı virgül koyuyor? Yanlış bir kullanım var burada. Roman kahramanlarımın neredeyse tümü, bakın kahramanlarımın tümü. Hatta roman kahramanlarımın tümü. Burada bir tamlama var. Zincirleme isim tamlaması var. Biz tamlamaları bir noktalama işaretiyle bölemeyiz, ayıramayız. Yani buraya hiçbir noktalama işaretinin gelmemesi gerekiyor. Roman kahramanlarımın neredeyse tümü sokağımızın insanlarıydı. Yani üç numaralı yerdeki şu noktalama işareti yanlış. üç ev ileride oturan Ahmet Muhip Dıranas'ın Fahriye Abla şiirini evlerinin karşısında oturan nokta nokta için yazdığı söylenirdi. Biliyorsunuz üç nokta her zaman yüklem olmayan cümlelerde değil. Eğer bir isim, bir yer ya da herhangi bir şeyi açık açık söylemek istemediğiniz zaman da üç nokta koyabilirsiniz. İşte burada o kişinin adını vermek istemediği için üç nokta koymuş. Dranas'ın Fahriye Abla şiirini virgül evlerinin karşısında oturan nokta nokta için yazdığı söylenirdi. Cevap Ceyhan. Şu zincirleme isim tamlamasını bir kez daha açıklamak istiyorum. Roman kahramanlarımın tümü. Araya farklı türde sözcükler girmiş, önemli değil. Üç tane isim unsuru var burada. Roman isim, kahraman isim. Tümü sözcüğü belgisiz zamir ama biliyorsunuz ki zamirler de isim soylu sözcük olduğu için tamlamalarda bulunabilir. Roman kahramanları belirtisiz isim tamlamasıdır. Kahramanlarımın tümü de belirtili isim tamlamasıdır. Yani hem belirtisiz hem de belirtili tamlama iç içe geçmiştir. Hadi bakalım üçüncü soruya geçelim. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? iki bin sekiz Ö S S sorusu arkadaşlar. Şimdi bütün yazarların kendine sorduğu, bilinen, kalıplaşmış bir sorudur. Nasıl soru? Bütün yazarların kendine sorduğu, bilinen, kalıplaşmış. Bakın hep eş görevli sözcükleri sıralıyorum. O yüzden bir numaralı doğru arkadaşlar. Neymiş o soru? Bakın kalıplaşmış bir sorudur bu. Şimdi o sorunun ne olduğunu açıklayacak. Dolayısıyla iki nokta koymak burada doğru bir seçim. O yüzden iki numara da doğru. Niçin yazıyoruz? Tabii ki soru işareti koyarım. üç de doğru. Bu soruya verilmiş benim bildiğim en güzel yanıt bir öykücümüzün o çok iyi bildiğimiz cümlesidir. Neymiş o bir öykücümüzün çok iyi bildiğimiz cümlesi?
Bu soruya verilmiş benim bildiğim en güzel yanıt. Yani arkadaşlar burada özneyi belirtmek için. Bu cümlenin öznesi burası. Yazmasam deli olacaktım. Ben de yazmaktan neden haz aldığımı düşündüm elbette ve cevabını Baudelaire'de buldum. Diyor ki, şimdi ne dediğini açıklayacak. Şair istediği anda kendisi ve bir başkası olabilmek için müthiş bir ayrıcalığa sahip olan kişidir. Dediği şey buymuş. Yani ben dediği şeyi açıklıyorum. Burada bir söz var bakın tırnak içinde. O zaman buraya noktalı virgül değil iki nokta koyması gerekiyor. Cevap Edirne. Bakın unutmayın, amacınız bir şeyleri sıralamaksa siz ya virgül koyarsınız ya da noktalı virgül koyarsınız. Virgüllerin amacı budur. Noktalı virgüllerin amacı budur. Ama bir şey açıklamaksa eğer amacınız, o zaman iki nokta koyarsınız. Ya bir sözdür sizin açıklamanız, bir e, birine ait bir sözdür, bir alıntı cümlesidir. Bu da bir açıklamadır sonuçta. Ya da açıklama niteliğinde bir sürü örnek sıralarsınız. Açıklama yapmak için yapıyorsunuz bunu. O durumlarda arkadaşlar iki nokta koyarsınız. Geçiyoruz dördüncü soruya. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere bakalım hangilerini getireceğiz. iki bin dokuz Ö S S sorusu yine. Çevrenizde olup biten her şeyden birkaç dakikalığına uzaklaşıp ruhunuzun derinliklerinden gelen kısık sesli müziği dinlediniz mi hiç? Şimdi soruyor, dinlediniz mi hiç? Ne yaparsınız buraya, ne koyarsınız? Tabii ki soru işareti. Aslında bu müziğin sözü, bestesi tamamen size ait. Emin olun o şarkıların sözlerinde çok şey gizli. Beden, ruh, sağlığına dikkat et, para, kariyer önemli ama senden önemli değil. Sevdiklerini, bundan da önemlisi kendini ihmal ediyorsun diye fısıldayacak o şarkının sözleri. Şimdi arkadaşlar bakın. Emin olun o şarkının sözlerinde çok şey gizli diyor. Neymiş o gizli olan şeyler? Onları açıklıyor aslında. Lütfen parçanın hepsini okuyun. Noktalama işaretlerinde parçanın hepsini başından sonuna okuyun, bir anlayın, ona göre hareket edin. O zaman biz buraya bir iki nokta koyalım ve sonra tam bir cümle geldiği için büyük harfle başlıyor. Beden, virgül, ruh, sağlığına dikkat et. Şimdi burası birinci cümle. Siz buraya ne koyarsınız? Noktalı virgül. Çünkü virgül koyamazsınız. Çünkü zaten virgülle ayrılmış bir cümle var burada. Beden, ruh, sağlığına dikkat et. Burayı artık kapattım. Birinci cümleyle işim bitti. Noktalı virgül koydum. Sonra devam ediyorum. Para, kariyer önemli ama senden önemli değil. Bu da ikinci cümle. Burası birinci cümleydi. Kendi içinde virgüllüydü. İkincisi de kendi içinde virgüllü.
Ve yine noktalı virgül koymuş bakın. Hep böyle virgülle ayrılmış cümleleri en son sanki kapıyı kilitler gibi noktalı virgülle kilitliyorum. Sevdiklerini virgül, bundan da önemlisi kendini ihmal ediyorsun. Bakın bir tane daha cümle var ve o da virgülle ayrılmış. Buraya neden virgül koydum?
Aslında burada tırnak içine alınmamış bir cümle var. Biliyorsunuz biz tırnak içinde göstermek istemiyorsak cümleleri ne yapıyoruz? Cümle bittikten sonra özellikle diye sözcüğünden önce virgül koyuyoruz. Burada şarkı sözlerinin nasıl fısıldandığı açıklanmış. Fakat tırnak içine alınmamış. Beden, ruh sağlığına dikkat et. Para, kariyer önemli ama senden önemli değil. Sevdiklerini, bundan da önemlisi kendini ihmal ediyorsun diye fısıldayacak o şarkının sözleri diyor. Yani şarkı sözleri bu şekilde fısıldanıyor. Fakat bu söz, bu ifade tırnak içine alınmamış. Dolayısıyla diyeden önce virgül koymamız gerekiyor.
Nereden mi biliyorum? Buraya ne koyarsınız arkadaşlar? Artık soru işareti koyarsınız. Soru işaretinden sonra da büyük başlanır. Evet, o durumda cevabımız soru işareti iki nokta, noktalı virgül, virgül ve soru işareti, cevap Ceyhan. Devam ediyoruz. Geldik beşinci soruya arkadaşlar. iki bin on L Y S sorusu, hemen bir okuyalım. Giderek sevgisizleşen çevremize duyulan fast food mutfağından çıkışına bakıyorum. Ne koyarız biz buraya? Nokta koyarız. Her konuda acelemiz var. Öylesine acelemiz var ki yaşamaya zaman kalmıyor. Gülüşlerimiz de beklentilerimiz de bir örnek. Nokta koyalım yine buraya. İnsan olmaya, her şey bir insanı sevmekle başlar sözünü anımsamaya ayıracak bir saniyemiz bile yok. İnsan olmaya, virgül, her şey bir insanı sevmekle başlar sözünü anımsamaya, bakın olmaya, anımsamaya, hep bir eş görevli sözcük var aslında burada. İnsan olmaya, virgül, her şey bir insanı sevmekle başlar sözünü anımsamaya ayıracak bir saniyemiz bile yok. İşte bakın virgülü o yüzden buraya koyduk. Tabii şu cümle için ne yaparız? Her şey bir insanı sevmekle başlar. Buraya ne koyarsınız? Tabii ki nokta. Ya da Gülten Akın'ın dediği gibi ah kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir ünlem yakışır. Tamam, çünkü burada bakın bir ünlem ifadesi var. Ah ifadesi var. O yüzden cevap Denizli. Tam yirmi beş yıl oldu. Her sabah erkenden gelir, bu duvarın dibine serer kitapları. Sıralı cümle var. Her sabah erkenden gelir, bu duvarın dibine serer kitapları. O zaman buraya virgül koymamız doğru olur. Birincisi doğru.
İkiye bakıyorum. Geçenler bakarlar, inceleyip bırakırlar. Şimdi ıp ip zarf fiil ekini almış tek bir sözcük varsa neydi kural? Virgül konmazdı ama zarf fiil ekini almış birden fazla sözcük ard arda sıralanırsa, eş görevli sözcük durumunda olursa o zaman virgüller konulabilir. Yani inceleyip, bakıp, sorup ya da sorarak diye hani zarf fiil eklerini almış sözcükler ard arda sıralanırsa virgül koyun. Ama burada yok bakın. İnceleyip bırakırlar demiş. O zaman buradaki virgül yanlış olur. Cevap bu durumda ne olacak gençler? B olacak. Yine devam edelim ama. Cağaloğlu'ndaki bu kitapçı, yokuşu tırmananların görmeye alışık olduğu, bu kitapçı özneyi vurgulamış. Alışık olduğu, vazgeçemediği, bakın yine sıralıyor virgül, bir parçası gibidir. Yalnız bir derdi vardır. Neymiş o dert? İki noktayı koymuş. Güvercinler. Buymuş derdi. Nokta. Onlar kitapçıdan daha eski sahibidirler bu duvarın. Vazgeçemezler yerlerinden. Burada da sıralı cümle var. Onlar kitapçıdan daha eski sahibidirler bu duvarın. Devrik bir cümle var ama bir cümle burası. İkinci cümlede vazgeçmezler yerlerinden. Bu cümlelerden bir tanesinde bile virgül olmadığı için noktalı virgül koymayacağız arasına. Sadece virgül koymamız yeterli. Yedinci soruya geldik. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmamıştır? Yine iki bin on Y G S sorusu. Televizyon programlarında sunucuların göz önünde bulundurması gereken kurallar vardır. Tamam, nokta. İşte bunlardan birkaçı. İki noktayı koymuş, onların ne olduğunu açıklıyor. Anladım, virgül, tamam, hı, ha, evet gibi sözlerle konuşmacının sözünü kesmeyiniz. Bakın o kuralların ne olduğunu açıklamış. Kuralın ne olduğunu açıklamış. O yüzden iki nokta ve tam bir cümle geldiği için sonrasında açıklamamız tam bir cümle. O zaman büyük harfle başlıyorum. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Sonuna da noktayı koydum. Çünkü sunucunun gereksiz yere söze karışması konuşmacının dikkatini dağıtabilir. Sunucunun soracağı soruların konuşmacıyı konunun içine çekecek nitelikte olması gerekir. Buraya neden noktalı virgül koyalım ki? Sonuçta burada virgüllerin olduğu bir cümle yok ya da virgüllerin olduğu cümleleri sıralama durumu da yok. O yüzden cevap Denizli olacak. Geçiyorum sekizinci soruya. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? iki bin on birde çıkmış bir soru. Şairin de bir kişiliği vardır. Tutum ve davranışları, seçimleri toplumsal yaşamda karşı durdukları yazdıklarına yansıyacaktır. Bakın burada bir ne var? Sıralı cümle var. Birinci cümle burası. Şairin de bir kişiliği vardır. İkincisi de tutum ve davranışları, seçimleri, toplumsal yaşamda karşı durdukları yazdıklarına yansıyacaktır. İki tane cümle var ve ikincisi virgüllerle ayrılmış. O zaman buraya noktalı virgül koymak doğru olur. Şiir yalnızca kurgudan, düşsel olandan ibaret değildir çünkü.
Noktamı koyarım. Devrik bir cümle ama yüklemi var. Şöyle ya da böyle, az ya da çok, bakın sıralıyorum virgül, yazdıkları şairin hayatından, yaşadıklarından izler taşıyacaktır. Böylece şairin öteki şairlerle ilişkisi de bir anlam kazanacak, yazdıklarına sızabilecektir. Birbirlerine şiir adamalar, şair arkadaşını üstelik de adıyla konu etmeler alışılagelen şeylerdendir. Bakın şiir adamalar, sonra adıyla konu etmeler, hep bir sıralama var, farkında mısınız? O yüzden virgül koyabilirsiniz. Bir şairin öteki şairler tarafından ne kadar sevildiğini anlamak için ona adanan şiir sayısına da dolaylı dolaysız göndermelere de bakılabilir. Şimdi bakın tekrarlı bağlaç var. D D bağlacı var. Şiir sayısına da dolaylı dolaysız göndermelere de. Yani D nokta nokta D. Biz tekrarlı bağlaçların arasına bir noktalama işareti koyabiliyor muyduk kurala göre? Hayır. O zaman buradaki yanlış bir kullanım olacak. Cevap Edirne. Dokuzuncu sorumuz, bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? iki bin on bir Y G S sorusu. Hemen bakıyoruz. Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Medet köyünde yaşayan sırsız seramik ustasını bu sanatın meraklıları tanır. Usta, bakın özne var burada. Virgül koydum özneyi belirtmek için. Virgülün böyle bir görevi de vardı biliyorsunuz. Usta derme çatma köy evinde yumurta kabuğu inceliğinde seramikler üretir. Bunların üzerine desenler çizer sonra. Şimdi bakın, desenler çizer sonra. Bu bir devrik cümle ama sonuçta yüklemi var. O yüzden üç nokta koymak yanlış olacaktır. Cevap Bolu. Besbelli tarihten süzülmüş türlü hayatlardan geliyor dememiş. Bakın cümle tamamlanmadığı için üç nokta. Ya yolu Tavas'a düşürüp görmeliyiz onları ya da Türkiye'nin çeşitli müzelerini dolaşıp raflara daha dikkatli bakmalıyız. Buraya da zaten nokta, cevap Bursa. Geldik onuncu soruya. Bu parçada virgülün işlevleriyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisine uygun bir örnek yoktur? iki bin on bir Y G S sorusu. Bu tip sorular da güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Eğer o şiirler, o romanlar, o öyküler ne yaptı burada? Sıralamadı mı eş görevli sözcükleri? O zaman burada benim ilk dikkatimi çeken art arta sıralanan eş görevli sözcük kümelerini ayırma. Bu var. Öyküler, o tiyatro yapıtları olmasaydı söylemek bile fazla, duygularımız daha az bilinecek, bilgilerimiz daha az olacaktı. Bakın o tiyatro yapıtları olmasaydı virgül, gördünüz mü? Burada bir ara söz var. Söylemek bile fazla diyor. Araya bir söz sıkıştırıyor. O zaman hemen ara sözleri ayırma diyorum. Çünkü edebiyat daha iyi duymamızı, daha iyi düşünmemizi sağlar. Daha doğru, daha insanca yaşamamıza yardımcı olur. Şimdi bakın, daha iyi düşünmemizi sağlayan şey ne? Edebiyat. Çünkü edebiyat.
Bu o zaman bir ögeyi belirtmek için kullanılmış olmuyor mu buradaki virgül? Evet. Yani özneyi belirtmek için kullanılmış. Özel olarak vurgulanması gereken bir ögeyi belirtmiş. Bu da var. Sıralı cümleleri birbirinden ayırma var mı? Evet. Eğer o şiirler, o romanlar, o öyküler, o tiyatro yapıtları olmasaydı söylemek bile fazla. Duygularımız daha az bilinecek. Bakın duygularımız daha az bilinecek. Bilgilerimiz daha az olacaktı. Bilgilerimiz daha az olacaktı ifadesi de ayrı bir cümle. Burada da yine şurası ayrı bir cümle. Sıralamış cümleleri. Bu durumda tırnak içinde verilmeyen aktarma cümlelerini belirtme burada söz konusu bile değil arkadaşlar. Geçiyoruz artık son sorularımıza. İki tane sorumuz kaldı. Hemen bakalım sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelecek. iki bin on iki Y G S sorusu. Necip Fazıl şair oluşunun öyküsünü şöyle anlatıyor. Şimdi özneyi belirtmek için buraya bir tane virgül koyduk. Şairliğim on iki yaşımda başladı. Annem hastanedeydi. Ziyaretine gitmiştim. Beyaz yatak örtüsünde siyah kaplı küçük ve eski bir defter var demediği için, yüklem olmadığı için üç nokta. Bitişikte yatan veremli hasta kızın şiirleri varmış defterde. Bunu söyleyen annem bir an gözlerimin içini tarayarak senin şair olmanı ne kadar isterdim dedi. Annemin dileği bana içimde besleyip de on iki yaşıma kadar farkında olmadığım bir şey gibi göründü. Gözlerim hastane odasının penceresinde savrulan kar ve ulayan rüzgara karşı uzun uzun düşünerek içimden şöyle bir karara vardım. Penceresinde buraya virgül koyabiliriz. Sonrasında hangi karara varmış onu açıklayacak belli ki. Tırnağı açmış burada. O zaman buraya bir de iki nokta koyarız. Neymiş o kararı? Şair olacağım hem de büyük bir şair ve oldum. Buraya da bir ünlem koyarsak, çünkü burada bir coşkulu bir söylem var. Şair olacağım hem de büyük bir şair. Bu, bu şekilde yapmak daha doğru olacak. Cevabımız Ceyhan. Son sorumuza geldik. Bu parçadaki numaralanmış virgüllerden hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? iki bin on üç Y G S sorusu. Fast food'a karşı hala direnen, her zaman sevilerek yenen yiyeceklerden biridir balık ekmek. Bakın fast food'a karşı hala direnen, sevilerek yenen. Yani burada bir sıralama var. O yüzden buraya virgülü koyduk. Burada doğru. Devam ediyorum. Denizin kirlenmediği, balığın bol ve ucuz olduğu, bakın kirlenmediği, yine sıralıyor. Ucuz olduğu, virgül. Boğazdan çıkan palamutların kasaları doldurduğu, bakın ucuz olduğu, kasaları doldurduğu, yine virgül buraya. Eski zamanlarda balık ekmek satıcıları yalnızca kıyıya yanaştırılmış sandallarda değil, mahalle meydanlarında, futbol maçlarının olduğu günlerde stadyumların kapılarında da görülür. Şimdi bakın burada farklı bir durum var. Burada arkadaşlar özneyi belirtiyor virgül. Şimdi şuralarda hep eş görevli sözcükler ayırıyordu. Direnen, e, yenen, sonra kirlenmediği, ucuz olduğu, buraları hep biz sıralama amaçlı virgül koyduk buralara. Fakat burada boğazdan çıkan palamutların kasaları doldurduğu eski zamanlarda balık ekmek satıcıları Virgül koydum ama özneyi belirtmek için. Şimdi durum farklılaştı. Yalnızca kıyıya yanaştırılmış sandallarda değil, mahalle meydanlarında, futbol maçlarının olduğu günlerde. Bakın yine sıralamaya başladı yine, devam etmeye başladı ama dediğim gibi şurada arkadaşlar, yani hangi şık oluyor bu? Denizli'de dördüncü cümlede özneyi belirtmek için kullandığımız için burada farklı bir kullanım söz konusu. Evet, bugünlük bu kadar ama bir başka videoda, yani bir sonraki videoda ben yine noktalama işaretleri çıkmış sorulara devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Abone olup dersleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.